Şehir meydanının o yeni ve düzenli kalbin atmaya başladığı ilk sabahtı. Büyük han sıcacıktı. Aşevinden mis gibi çorba kokuları yükseliyordu. Meydanın ortasındaki dev sobalar gürül gürül yanıyor, bacalar tütüyordu. İnsanlar ilk defa donma tehlikesi olmadan geleceğe umutla bakarak uyanmıştı. Ancak bu genel neşenin ve huzurun ortasında meydanın kenarında üç adam kara bulutlar gibi dikiliyordu. Çiftçi Hammer, Çoban John ve arkadaşı Patrick. Üçünün de yüzü sirke satıyordu. Hammer, elindeki bir avuç sertleşmiş soğuk toprağı sıkıyor, John ve Patrick ise meydandaki neşeli kalabalığa değil, uzaktaki cılız hayvanların toplandığı derme çatma ağıllara bakıyordu. Reis Pedri, sabah teftişi sırasında bu üçlü grubu fark etti. Eski dostlarının omuzları çökmüş, gözleri öfkeyle doluydu. Yanlarına yaklaştı. "Günaydın dostlar," dedi Pedri, onların moralini düzeltmeye çalışarak. "Meydan bitti, sobalar yanıyor, çocuklar ısındı. Neden yüzünüz asık? Yoksa siz de kendinize özel bir saray mı istiyorsunuz?" Hammer, Pedri'nin şakasına gülmedi. Elindeki soğuk toprağı hışımla yere fırlattı. "Saray mı?" diye bağırdı Hammer. Sesi o kadar gür ve acı doluydu ki yakındaki herkes dönüp baktı. "Siz duvar ördünüz, çatı çattınız, insanların karnını doyurdunuz. Ama yarını düşünen yok reis. Yarın ne yiyeceğiz?" Pedri şaşırdı. "Ambarda erzak var Hammer. Bizi kış boyu idare eder." Hammer acı acı güldü. "Ya kıştan sonrası? Ya bahar? Elimizdeki un çuvalları bitince ne olacak? Bu toprak," eliyle vadiyi gösterdi. "Bu toprak bakire Pedri. Yüzyıllardır saban girmemiş, köklerle, yabani otlarla dolu. Şimdi bir de soğuk vurdu, toprak taş kesildi. Ekim zamanı geçiyor. Eğer şimdi kar toprağı tamamen kapatmadan bu tohumu atamazsak, seneye baharda sarı kafalar bizi öldürmese bile açlık öldürecek." Tam o sırada Çoban John öne atıldı. Yanında duran Patrick de onu desteklercesine başını sallıyordu. John'un sesi titriyordu ama korkudan değil, sinirdendi. "Sadece toprak değil Reis Pedri," dedi John, sesi sitemkardı. "Bizim köyden gelirken yanımızda getirdiğimiz koyunlar, keçiler, inekler, onlar da can taşıyor. Haftalardır duvar örelim, insanlara ev yapalım diye koşturduk. Kimse hayvanlara bakmadı. Hepsi açıkta, soğukta kaldı."
Patrick araya girdi. Hayvanlar bir deri bir kemik kaldı reis. Soğuk onları vuruyor. Sütleri kesildi, güçleri tükendi. Eğer o hayvanlar ölürse ne süt kalır, ne yün, ne de gübre. İnsanları ısıttık ama onları besleyen canları unuttuk. Pedri'nin yüzündeki gülümseme dondu. Öncelik sıralamasında büyük bir hata yaptıklarını fark etmişti. İnsanı kurtarırken insanı yaşatan kaynağı ihmal etmişlerdi. Gürültüyü duyan Done Ana, elindeki değneğiyle kalabalığı yara yara geldi. Üç adamın karşısına dikildi. Gözlerindeki o derin korkuyu gördü. Bu korku kendi canları için değil, Işıklar Diyarı'nın geleceği içindi. "Haklılar Pedri," dedi Done Ana, sesi buz gibiydi. "Biz çatıyı kurtardık ama temeli unuttuk. Karınları doyurmak yetmez, o karnı doyuracak buğdayı ve eti de yaşatmak gerek." Done Ana hemen oracıkta, henüz sönmemiş aşevi ateşinin başında üretim meclisini topladı. Hammer, John, Patrick, Alfonso, Karagülle, Zip Zip ve Pedri bir araya geldi. Done Ana önce John ve Patrick'e döndü. "Anlatın evlatlarım, hayvanların durumu nedir? Ne yapmamız gerek?" John, Patrick'e baktı, sözü o aldı. "Ana, hayvanların gücü yok. Kış geldi, otlaklar dondu, otlar kurudu. Onlara verecek yemimiz yok, samanımız yok. Bu hayvanlar baharı göremez." Hammer ise kendi derdini ekledi. "Toprak sert ana. Elimizdeki o cılız, açlıktan ölmek üzere olan öküzlerle bu donmuş toprağı süremeyiz. Sabanımız yok, demirimiz az. Ben tek başıma tırnaklarımla kazısam bile on bin kişiyi doyuracak buğdayı ekemem." Done Ana değneğini yere vurdu. "Ağlamakla ekin bitmez, sızlanmakla hayvan doyamaz. Sorun belli. Hayvanın gücü yok, toprağın inadı çok. O zaman hayvanın yetmediği yerde başka bir güç kullanacağız." Alfonso'ya döndü. "Bana öyle bir saban yapacaksın ki sadece toprağı çizmesin, o donmuş toprağın bağrını deşsin, altını üstüne getirsin, kökleri koparıp atsın." Alfonso kafasını kaşıdı. "Ana, elimde çelik azaldı ama baron un adamlarından kalan hurda zırhları eritirim. Ağır, keskin ağızlı, kara saban derler, ondan dökerim. Ama onu çekecek hayvan yok ki. John Un dediği gibi hayvanlar ayakta zor duruyor."
Done Ana'nın gözleri parladı. Pedri'ye baktı. Reis, senin şu boşta gezen, kasları şişmiş askerlerin, o enerjisi fazla gelen gençlerin ne güne duruyor? Herkes şaşırdı. Done Ana devam etti. Öküz yoksa insan var. Bir sabana iki öküzün gücü yetmiyorsa on tane güçlü adamın gücü yeter. İmece yapacağız. Sabanı hayvanlar değil, Işıklar Diyarı'nın erkekleri çekecek. Sonra John ve Patrick'e döndü. Done Ana gülümsedi. Hayvanların kışın aç kalmasından korkuyorsunuz. Peki biz lahanayı, salatalığı kışın yemek için ne yapıyoruz? Patrick şaşkınca cevap verdi. Tuzlayıp basıyoruz, turşu kuruyoruz ana. İşte, dedi Done Ana, otun da turşusu olur. Vadi kuytularında ve orman sınırında hala yeşil kalan otlar var. Kar tamamen bastırmadan onları biçin. Kurutmakla uğraşmayın, kurursa besini gider. Toprağa derin kuyular kazın. Yeşil otları içine doldurun. Arasına tuz serpin, havasını iyice alıp üzerini toprakla kapatın. O otlar orada bozulmaz, mayalanır. Kışın ortasında açtığında hayvanlar taze ot yemiş gibi bayram eder. John ve Patrick birbirlerine baktılar. Gözlerinde bir umut ışığı belirdi. Bu fikir hayvanları kurtarabilirdi. Ertesi sabah, Işıklar Diyarı'nda daha önce hiç görülmemiş bir seferberlik başladı. Alfonso ve demirciler, baronun adamlarından kalan hurdaları eritip devasa, keskin ağızlı beş tane kara saban döktüler. Karagülle bu sabanlara dayanıklı meşe ağacından gövdeler yaptı. Terzi Zip Zip, deri kayışlardan insanların omuzlarını acıtmayacak özel koşum takımları dikti. Ve güneşin soluk yüzünü gösterdiği öğle vaktinde, vadinin düzlüğünde inanılmaz bir manzara oluştu. En önde devasa kara saban, sapında güçlü kollarıyla çiftçi Hammer duruyordu. Sabanın önüne, öküzlerin yerine Tayfun, Mece, Alyon ve on yedi güçlü kuvvetli genç adam bağlanmıştı. Terzi Zipsip'in yaptığı kayışları göğüslerine geçirmişlerdi. Done Ana elini kaldırdı. Toprak nankör değildir. Siz ona terinizi verin, o size canını verir. Haydi aslanlarım. Hammer bağırdı. Yüklenin! Tayfun ve Mece başta olmak üzere yirmi adam ayaklarını o soğuk, sert toprağa saplayıp tüm güçleriyle asıldılar. Kaslar gerildi, damarlar şişti. Ağızlarından çıkan buharlar havaya karıştı. Ve o sesi duydular. Çat! Alfonso'nun keskin çeliği soğuktan sertleşmiş toprağı kağıt gibi yırttı. Toprak siyah ve buharlı bir şekilde devrilerek açıldı.
Hammer, sevinç gözyaşları içinde sabanı bastırırken yirmi adam bir makine gibi ritimle nefes nefese tarlayı sürmeye başladı. Arkalarından gelen kadınlar ve çocuklar açılan yarıklara ellerindeki kıymetli tohumları dualarla serpiyorlardı. Diğer yanda ise John ve Patrick önderliğindeki bir grup orman kıyısındaki son yeşil otları biçiyor, Done Ana'nın gösterdiği kuyulara ot turşusu basıyordu. Patrick, hayvanların ağıllarını rüzgardan korumak için brandalar geriyor, Johnsa zayıf hayvanlara sıcak lapa yediriyordu. O gün Işıklar Diyarı halkı sadece binaları değil, doğayı da ehlileştirebileceklerini ispatladı. Hayvanların gücünün bittiği yerde insan iradesi ve dayanışması başlamıştı. Akşam olduğunda simsiyah, sürülmüş devasa bir tarla, batan kış güneşinin altında parlıyordu. Hammer, yorgunluktan titreyen elleriyle John ve Patrick'in omzuna sarıldı. Üç adam Done Ana'nın yanına geldiler. Hammer, "Ana," dedi. "Ben bu topraktan korkuyordum. Ama bugün gördüm ki bu milletin sırtı yere gelmez." John ekledi. "Hayvanlar bu gece sıcakta ana. Yemleri de hazırlanıyor. Onları kurtardık." Done Ana gülümsedi, bakışlarını sürülmüş tarlaya ve uzaktaki güvende olan hayvanlara çevirdi. Tohum toprağa, umut yüreğe düştü evlatlar. Kış ne kadar sert geçerse geçsin, artık baharın geleceğini biliyoruz.